Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu kızıyla, dizideki kızıyla yeni görüntüleri geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla şu an sizlerin karşınızda oluyoruz arkadaşlar. Takipte kalana zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Sahipsizler dizisinden de arkadaşlar on sekizinci bölüm kamera arkası görüntülerini paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip bu görüntüleri de sıcak sıcağına izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Bizi takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar olabilecek. Sahipsizler dizisi, Uzak Şehir fanları hepsini kanalımıza bekliyoruz. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.